Hafızama gelmedi. Hakikata uçmaktır diyor. Ameli ve itikadi cenahları ile. 457. Şeriatın imani ve ameli cenahları ile. Aynı böyle geçiyor. Makama tali uçmaktır. Şeriat neymiş? İkiye ayrılıyor. İmani ve ameli cenahları. İki ayağı var şeriatın. Bak, şeriatın 457 paragraf 1, 2, 3. Ya devam ediyoruz. İşte şeyde de öyle geçiyor. Lemaat'ta diyor ki ruha göre ceset tanzim edilir. Yoksa cesedi esas alıp ruhu kırpmazlar, kesmezler. Manaya göre elbise giydirilir lafız. Yoksa lafız perestlik yaparak ruh kırpılmaz, yani parçalanmaz. Şimdi insanlara ulaşacağız veya dini anlatacağız diye dinden taviz vermeyi verseydi Resulullah verirdi. Verseydi ustad verirdi. Din alimleri verirdi. Yeni mi çıktı bu şey ya? Onlar gibi yaşayıp, onlar gibi yatıp kalkmak, dine hizmet. Ustad aynı dükkanda satılıyor diyor. İman, küfür vesaire, sıdk ve kisp ayırmasını istiyor Allah. Ayrılsın diyor. Mesela sahabelerin içinde imanı zayıf, itikadı var, imanı yok. Bak, itikat aklidir, iman kalbidir. Bunları ayırt etmek için Allah Miraç usulünü getirdi. Miraç bunların içine bombayı attı Miraç. Miraç sahabelerin en büyük imtihan vesilesidir. Savaştır, açlık değil o. Bir kısmı tak diye itikadı olup imanı sağlam olmayanlar tak diye düştü. Şimdi peki nedir? O sadakatın simgesiydi Miraç. Sadakatın zirvesi de Ebu Bekir çıktı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, bir lambayı yakar mısın? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh nasıl çıktı? İlimle mi çıktı yukarıya? Dendiğini yaptı. Dedi ki o mu dedi? O dedi. Tamam dedi. Risale böyle mi geçiyor? Kur'an'da böyle midir? Yani edille-i şeriye, kitap, sünnet, icma, kıyas. Ustad diyor ki ben dedim diye kabul etmeyiniz. Mizana vurunuz. Altın çıkarsa febiya. Demir çıkarsa, fulus çıkarsa gıybet, iftira arkasına koyarak bana gönderiniz diyor. Arkadaş biz Allah'ın karşısında başka bir ilah koyamayız ki. Biz iman etmişiz, Müslümanız. Hadallah, yani Allah'ın dinine karşı başka bir din olur mu? Bizde olmaz ki, o şey Bolu Dağı'ndadır. Kendin pişir, kendin ye yerleri var. Hasan'ın yeri diyor, yazıyor.
Müşterileri aramak değil, belki müşteriler hakiki ihtiyacını hissedip ve yarasını tedavisi için. Abi ihtiyacını hissetmiyor. Nerede oturuyor bu adam? Abi Kars'ta, Edirne'deki arsanın fiyatını biliyor. Abi nerede oturuyor? Soruyorum ben. Abi Kars'ta oturuyor, Edirne'de oturuyor. Kars'taki peynirin fiyatını biliyor. Çarşı pazara girdiği zaman domatesin en kalitelisi, en ucuzu hangisidir diye gitmedi, yanaşmadı tezgah yok. İmanımı nasıl kurtaracağım diye şimdi tezgah aramıyor. Domatesi ucuz ve kaliteli bulmak adına gösterdiğin çabayı imanına ve İslamiyetine gösterseydin onda birini, şimdi zirve yapardın. Nasıl teslim oldun? Yemin billah ediyor tezgahtar, gene domatesi güvenmiyorsun. Adam yemin billah ediyor. Sen hemen kapılıyorsun buna. Ya domates ya. Vallahi abi ben 3 liraya aldım diyor. Yalan söylüyor yemin, bir de ticaret aram bu. 3 liraya aldım diyor, 4 liraya vesaire veriyor. Ve 3 liraya aldım, 3 liraya veriyorum diyor. Yemin ediyor bir de yani. Peki ne, inanıyor musun? İnanmıyorsun. E peki domates kadar mı değeri yok şu ahiret senin için ya? Sen kendine niçin değer vermiyorsun? Allah Resulü'nü bile anlamamış. O nurani ferasetiyle Allah diyor ki sen bile bilemezdin, sen dahi bilemezdin. 9. surenin 101. ayeti. Münafık tanımazdın. Peki münafıklar ne oldu Resulullah'tan beri böyle gelen münafık? Şimdi ne oldular Allah aşkına? Müslüman mı oldular? Neredeler bunlar? İçimizdeler, dışarıda değil. Dışarıda olan kafirlerdir, unutmayın. Cemaatin dışında olanlar, cemaatin içinde kafir yoktur. Cemaatin içinde münafık var, cemaatin dışında kafir var. Çünkü kafir senin gibi gözükmez. Kafir nettir, dopradır. Allah düşmandır. Ezana düşmandır, namaz kılmaz, protesto eder, yapar yani. Münafık senin gibi 9 tane yapar, bir taneyle trende makas değiştirtir sana. Bir tane makas koyar, gittiğini zannediyorsun, makasla başka raya geçti. Arkadaş münafığın ne özelliği var ya? Bak Bakara suresinde 2 tane dinsizlere ayet varken 12 tane ayet münafıklara var. 6 katı. E peki sen kendini nasıl güvende hissediyorsun? Peki bana sor, peki sen nasıl hissediyorsun? Ben kitaba sarılıyorum. Müceddide sarılıyorum. Kitabı ne söylemişse kabul ediyorum. En düşük seviyem budur. Gayret etmeye çalışıyorum yaşarken. Buna uymayanı kabul etmiyorum. İstersen bütün insanları sen Müslümana vesile ol. Kitaba uymuyorsan hiçbir değerin yoktur kitaba göre. Yani zerre kadar Allah Resulüne iman olsa, Allah'a iman olsa, ustadı bilse, bu Müslümanlara acısa, vallahi gidip de bu Kemalizmin simgesi olan CHP şu eliyle ona